Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Cihaz arkadaşlar birlikte Minecraft macera haritalarına, Türk yapımı macera haritalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yanımda kimse yok. Yani hiçbir şeyde olmadığımızdan dolayı şunu 60'a alabilirim. Yani görüş mesafesine de gerek yok. Belki 5'te dursun. Rahat rahat bir izleyin. Bölümlü map arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ananı ne oldu lan? Ver şunu. Sok şuraya. Şunu da şöyle miydi? Tamam, böyle kalsın. <laughs> Beni niye game mode'da bırakmış oğlum bu çocuk? Ben hiçbir şeyde daha ellemedim ama map'i indirdim, girdim. Eşyalar vardı, onlara clear yazdım. O kadar, başka hiçbir şey yapmadım. Slash game mode 0 mı yazıyorduk lan? Herhalde 0'dı. Bakayım. Heh, tamam. Look After arkadaşlar map'in yapımcısıymış. Zeydas yazdık. <laughs> Evet, saati sabah yap. <clears throat> Barışçıl. Game mode 0 zaten burada varmış. Ne diyor? Not. Akşam olunca yeniden gündüz yapın. Yağmur yağınca ne? Yağmur yağınca kodunu yazın diyor. Yani yağmur yağmasın demeye çalışıyor. Kodu bilmeyenler kod budur biliyoruz da. Toggle down file ama hiç yazamam. Yani ne olduğunu bilirim ama hiç yazamam. Bakalım burada ne varmış. Blok kırma, game mode 1 yasak. Eşya ve benzeri alma diyor. Şu kaynak paketlerinden de arkadaşlar şunu bir silelim. Aynen. Peki bu arada yani İsmet RG V4'ü indirmedim bu sefer veya V5'i indirmedim. Direkt bunu şey yaptım. Ama çok FPS düşürdüğünden dolayı onu kullanmıyordum. Ben şimdi default'ta biraz rahatladı mı daha mı kötü oldu anlamadım da rahatladı gibi. Parkurla mı başlıyor lan? Evet, en sevmediğimle başlıyor arkadaşlar. <laughs> Çok kolay. Nah, çok kolay. Ben bunu 3 saate geçemem. Bakın şimdi buraları muhtemelen yani 10 kere denerim. Ondan sonra hızlandırılmış izlersiniz. Zaten yapamam. Evet, mal gibi daha birden düştük. Onu da koymuş ki oraya ben düşeyim diye. Başka hiçbir şey için değil yani. Evet. Hop. Ananın. <laughs> Evet. Merdivenlerde zaten hiç iyi değil. Ay ananın, niye artistik yapmaya çalışıyorum ki? Bırak git direkt. Hop. Aynen. Hop. Buralar kolay ama şuraya gelince sıkıntı başlıyor. Hop.
Hop. Acaba şöyle mi atlayacağız? Hop. Aynen şöyle. Hop. Aynen arkadaşlar, hayret lan yapıyorum. İlk defa bir parkurda oraya kadar geldim, biliyor musunuz mu? Yani hiç parkur yapamam ben. Çok böyle noob'umdur parkurda. Bu arada Ahmetcan niye yok derseniz, yani o kadar Ahmet'i bekledin 3 ay. Şimdi niye yanında yok derseniz, bugün macera haritaları atacaktım, yani kendimi ayarlamıştım. O yüzden de Ahmet yok. Tek başıma çekiyorum. Yani Ahmet Bilecik'e gitti. O yüzden ben tek başıma çekiyorum. Ulan şuraya bir türlü atlayamadım, ayar oldum ya. Şöyle köşeden asılacağız mı acaba? Ay sokayım. Vay amık. Olmuyor ya. Oğlum ben niye hızlı gitmeye çalışıyorum ki? Aynen hop. Bunu Emirhan öğretti. Yavaşlarsan yapamazsın, hızlı git, daha iyi oluyor falan dedi. O şeydeki MCSG'deki parkuru yaparken gökyüzüne doğru çıkan parkur var ya. Onu yaparken Emirhan öğrettiydi bunu da, bu taktiği. Ben de öyle yapmaya çalışıyorum. Ananı durduydum da mal gibi yine düştüm ya. Aha! Üf, gördünüz mü? <laughs> Nasıl geldim? Aha vallahi geldim. Hop! Vallahi ilk defa parkur bitirdim arkadaşlar ben. Böyle var ya, yaşantımda ilk defa parkur bitirdim ben. Şalteri bulmaca. En ayar olduğum şeydir. Ha, buna koyacaksın. Şu ezan oku sanmıştım. Satıcıymış. Ona koyacağını düşünmüyorum zaten. Bu açılmıyor mu bunlar? Açılmıyor, tamam. Ha, ne kadar düşünmese de insan bakıyor, merak ediyor. Şu, şu, şu. Bak kesin bunda. Bu. Bu da değil. Bu. Şu. Şu. Kesin bu üsttekilerden birinde abi, ben size söyleyeyim. Vay amık. Nerede lan şalter? Kesin bunlardan birinde ama blok kırmak yasak. Nasıl açacağız da bunu? Evet. 3, 2, 1. Hızlandıralım.
Ne bu? Chest aynen. Evet arkadaşlar, çok güzel saklamış. Tebrik ediyorum kendisini. Evet. Hoppa. Aynen yaptık. Biraz zor oldu ama olsun. Labirent. Hoş geldin. Düğmeyi bulmalısın diyor. Bir su içeyim, başlayacağım bir saniye. Bu arada arkadaşlar bu labirentleri F5'te yaparsanız çok kolay oluyor. Ama ben o yüzden F5'te yapmayacağım. Ki zaten bunun üstü kapalı, F5 pek işe yaramaz gibime geliyor. Manyak, direkt zaten sen yolu göstermişsin. Ha bak burada bayağı karıştırmış. Şöyle gidelim. Şöyle bayağı bok çıktı. Hiç gelmeyin. Tünel ucu bombok bir yer çıktı. Şuradan gidelim. Şuradan şöyle dönelim. Böyle gidelim. Aa vallahi. Ha burada bir sürü var. O yüzden kesin bunlar değildir. Sinek kalkayım seni sikeceğim. Bekle burada. Bu ne lan? Oku. Za hiçbir değildi ama anladıysan helal olsun. Çok komik. Vay amık. Beni kekledi. Aa buldum lan. Evet. Labirenti de yaptık. Soru. Soru ne lan? Ne diyor? Bir dakika, kulaklık çıktı. Evet. Ha, ne diyor? Map'in yapımcısı kimdir? Look after. Look night after. Creeper ilk ne olarak yaratılmıştır? Domuz. Hangisi kırılmaz blok? Katman kayası. Bu kadar mıydı lan? Çok kolaymış. Kısa adventure. Aa bak, adventure map'ler harbiden güzel. Ne yapıyorsun lan? Oku, kazma, çubuk. Kesin bir şey bulacağız. Sen yardım eder misin? Kayboldum. Ben diyorum bunu. Yardım eder misin? Kayboldum. Ederim ama 3 tane diamond bul. Kazma yap, sonra obsidiyeni kır, kurtulursun diyor. Tamam. Seni hiç gözüm tutmadı yalnız.
3 tane diamond bul. Aa, biri direkt karşımızdaymış. Arkasında olmaz zaten. Şöyle gidelim. Buranın ne kadar kolay yerlere koymuşum. Yemin ederim hiç oynamadım ama onu da söyleyeyim. Vallahi de billahi de hiç oynamadım. Hatta girer girmez baktım böyle envanterde eşyalar falan kalmış. 3 tane diamond'ı bulduk. Şimdi şöyle kazmamızı yapalım. Ver şunu 3'e. Al lan bak, bunları sana hediye ediyorum ha. Al. Al bunu da. Sana hediye ettim bak bunları. Tamam mı? Anlıyor musun? Buna şunu kıralım bakalım. Obsidian'i kıralım. Hadi lan kırıl sen de çabuk. Ha, direkt buradaymış zaten. Evet, bitti mi? Ne kadar da güzel. Bu pek macera haritası olmamış ama zaten bölümlü map yani. Pek macera haritası denemez adam, zaten macera haritası dememiş. Evet, şunu da atalım. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok böyle ilk bölüm zaten kanalın en çok izlenen videosu oldu. Bunun için hepinize teşekkür ederim. Ver la şunu. Şöyle mi koy? İşte uçan blok. Gördünüz mü? İlk bölüm zaten kanalın en çok izlenen videosu. O yüzden bu seriyi devam ettireceğim yani. Bayağı bir devam ettireceğim. O yüzden içiniz rahat olsun. Yine like atmayı unutmayın. Başka macera haritalarında görüşmek üzere. Zıplasana aman ha. Diğer macera haritalarında görüşmek üzere ya da map'i patlatayım mı ya? Map'i patlatsam mı? Patlatalım mı? Patlatalım mı? Fanteziye gerek var. Şuna bir yazalım la. Bakalım nasıl yazılıyor. Aynen. Direkt şöyle tab yazınca, tab'a dokununca yani direkt çıkıyormuş. Bu aklımda kalmış. İyi. Hadi map patlatalım. Kısa bir video oldu. O yüzden map'i patlatıyorum. Slash game mode 1. Aynen. TNT ver bakayım. Aynen. Ver şöyle. Çakmak ver. Ver 4'e, tamam. Önce burayı patlatalım. Hop hop hop, hadi lan hadi. Aynen, önce burayı patlatalım. Kaç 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 kaç. Şöyle izleyelim hatta. Tamam, amına koydum buranın.
Aynen. Şimdi bak burada çok troll yapmışım. Burayı farklı patlatalım. Ne yapalım, burayı nasıl patlatalım? İşkence yapacağım burayı böyle. Etrafını patlatacağım önce. Aynen, hadi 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 hadi. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Aynen, şimdi fanteziler peşinde koşacağız. Gel gel gel. Hop şöyle. Gel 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 gel. Tamam. Buradan ver ayarı. Hepsi birden patlasın. Hadi lan hadi. Hop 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 hop. Vallahi soktum beynine. Ah ah soktum, tamam. Savaş kazanıldı. Başarıyla tamamlandı. Evet. Bu neresi lan burası? Aç bakayım. Ha, bu soru dalgası. Bunu da böyle tren halinde patlatacağım. Çok <laughs> fantezili patlatışlarım vardır. Aynen. Aç şurayı, ben çıkayım. Al şunu. Ananın içinde kaldım. İçinde kaldım. Ha. Oh tamam. Buranın da amına koyduk. Şurayı da patlatacağım. Burası çok güzelmiş. Aa, parkur. Of, bittin oğlum sen. Parkur. En sevmediğim. Ağzına sıçacağım şimdi parkur. Hadi bakalım. <laughs> En sevmediğim olduğundan dolayı buna böyle çok şekil şeyler yapıyorum. Tamam, sıçtım ağzına parkur. Getir şimdi. Bak şu tepesine de çıkalım hemen. Tepesini de TNT ile kaplayacağım. Kır şöyle, kır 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 kır. Kır şöyle kır. Aynen kır. Şöyle TNT ile kaplayacağım tepesini. Evet, güzel mi arkadaşlar bu arada? Biraz kolay. Bunun ikisi çıkmış. Az önce indirirken gördüm. Bu bölümlü map 2 en baştaydı. Şimdi ikincisini de çekeceğim. Şimdi değil tabi. Şimdi dediğime bakmayın. Yine biraz ara verip ikincisini de çekeceğim ama ilk bölümle bunun arasında yaklaşık olarak bir 2,5-3 ay var. Hatta belki yani 3 ay kesin olmuştur. 3 ay olmuştur. Bununla diğeri arasında o kadar fark olmayacak. Patlamayacak oğlum o. Aa patladı. Aa patladı, içinde kaldım. Of. Uçtu havaya, yemin ediyorum var ya, içimin yağları eridi. Parkurdan nefret ederim ben. O yüzden parkur hiç sevmem. Yani Emir de hep der şey yap, parkur falan oyna der. Geliştir parkurunu falan diyor. Olmaz, oynamam. Parkuru oynarken ben çok fena oluyor.
Şunu bir patlatayım. Ve evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz paylaşmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi. İyi seyirler diliyoruz arkadaşlar diğer videomuz için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.